Sonunda benden çok istediğiniz o Ultenic K on tanıtım videosu geliyor. Hepinize merhabalar. Bugün sizlere beş litrelik Ultenic K on Airfryer'ı tanıtacağım. Ben aldığımda yalnızca Amazon'da satılıyordu ve iki sene önce aldım. E, fiyatı üç bin üç yüz liraydı o zamanlar. Şu an Trendyol üzerinde de satılıyor ve iki bin beş yüz liradan satışa sunulmuş, bir tık üstse de. Yapacak bir şey yok. O zamanlar airfryer'lar yeni çıkmıştı. Biz de iki senedir bilfiil kullanıyoruz. İçerisinden iki tane böyle nasıl kullanacağımıza dair, e, kılavuz çıktı. Birkaç tane de işte farklı şeyler, kılavuzlar vardı. İşte üzerine ağırlık koymayın vesaire diye. Üzerine ağırlık koyulmamasının sebebi üzerinin dokunmatik olması. Gördüğünüz üzere dokunmatik bir ekranı var üzerinde. Birkaç farklı seçeneği var. Biz genellikle zaten bir şeyi kaç derece ve kaç dakika pişireceksek ona göre buradan ayarlama yapıyorduk. Şöyle şu şekilde. Ee, burada farklı modları var. Zaman zaman dokunmatik ekranı takılma yapabiliyor. Özellikle ekranın üzerinde bir kir, bir toz, bir leke varsa ekranın zaman zaman donduğunu söyleyebilirim. Ee, bu Airfryer'ın aynı zamanda bir uygulaması da var. Bu uygulama üzerinde farklı tarifleri denediğinizde kaç dakika pişirmeniz gerektiğini kaydedebiliyorsunuz ve onu otomatik olarak, e, çalıştırabiliyorsunuz. Biz onu çok kullanmadık açıkçası. Yani bir kullanıcı deneyimi olarak e, Airfryer alırken eğer uygulaması olsun diye önemsiyorsanız muhtemelen çok kullanmayacaksınız. Onu söyleyeyim size şimdiden. Ben açıkçası biraz önem veriyordum ama çok da önemli bir şey değilmiş. Şöyle haznesine bakalım. beş litrelik bir haznesi var, e, içerisinde. Gördüğünüz üzere haznesinde bazı soyulmalar oldu zamanla. E, bu da çok doğal bir şey. Ben bunu sadece bir kez bulaşık makinesinde yıkadım. Onun dışında hep elde yıkadık. Ona rağmen bu soyulmalar oluştu. E, aynı şekilde yapısının böyle delikli olması ve, e, çeşitli tırtıklarının olması da yıkama konusunda bana zorluk çıkarttı. Çünkü böyle girintiler, çıkıntılar var ve şu aralarında zamanla kirler birikip burada ım, çözünemeyecek, yani deterjanla kolayca çözünemeyecek hale geldi. Bir şeyle kazımak gerekiyordu. Buradaki lastikler de biraz açıkçası, e, gücünü yitirdi. Bunların da aralarına çok fazla kir doldu. Yani alırken bu haznenin belki daha farklı bir tasarımda olmasını gözeterek alabilirsiniz. Yani bu lastikli tasarımlar çok iyi değil. Tefal'de de memnun kalmamıştım bu durumdan. Büyüklüğü bizim için çok iyi oldu. beş litre gayet yetti birçok şeye. Ee, yani çoğu zaman iki kişinin, üç kişinin doyabileceği kadar yemek yapılabiliyor bunun içerisinde.
Böyle bu şekilde takılıyordu. Ee, iki senedir biz neredeyse her şey için kullandık bunu. Şunu söyleyebilirim ki Airfryer'da kesinlikle patlıcan pişirmeyin. Yani Airfryer ve patlıcan tam bir pişmanlıktır. Çünkü patlıcanın bütün suyunu çekip kurutmaya başlıyor ve pişmiyor. Yani dakikalarca pişse de doğru düzgün o patlıcan pişmiyor. O yüzden patlıcan denemeyin Airfryer'da. Onun dışında bence en güzel yaptığı şeyler et, balık, tavuk ürünleri. Bunlar gerçekten çok lezzetli yapıyor. Patateste de oldukça başarılı olduğunu düşünüyorum. Ee, bana soracak olursanız Airfryer alalım mı almayalım mı, sizce çok gerekli mi diye. Evde fanlı fırını olmayan biriyim ben ve bu gerçekten çok pratik oldu. Özellikle sabahları küçük bir şeyler pişirmek istediğimde, patates kızartmak istediğimde çok faydalı oldu. Eskisine göre çok daha az yağ tüketiyoruz evin içerisinde, o kesin. Ve bu, e, böyle bir tencere çıkarıp içerisine yağ koyup kızdırıp kızartmaktan çok daha kolay geliyor sabahları bir şey yapmak için. Aynı zamanda ekmek vesaire kızartmak için de çok iyi oldu. Size bu ürünün rezistansını göstermek istiyorum. Birçok kişinin aklında olan bir soru bu çünkü ne kadar kirleniyor, ne oluyor, ne bitiyor. Şöyle göstereyim. Tabii ki de kirleniyor ve o kirler oraya yapışıyor. Çünkü sürekli ısınan bir sistemi var ve haliyle çok fazla temizlenemiyor kirler. Geçen yağ çözle bir temizlemeyi denedim ama maalesef mümkün olmadı. Ya çok sık temizlemeniz lazım ki bu tarz cihazları alıyorsanız pratik olması için alıyorsunuz. O yüzden çok sık temizlenebileceğini sanmıyorum. Ee, bu şekilde ama yani çok kötü değil. Açıkçası üstten bir temizlediğinizde o ağır yağ kokusu zaten gitmiş oluyor. Hani ben temizlik takıntım yok, böyle şeyleri çok takmam diyorsanız hiçbir problem yok. Ben de çok takmıyorum zaten. Bu şekilde takalım. Bir ön ısıtma yapacağım. Ve biraz sonra patatesli sosis pişireceğim bunun içerisinde. Bir yemek kaşığı yağla siz de nasıl olduğunu göreceksiniz. Önden şöyle yüz doksan beş derecede, hatta iki yüz beş dereceye kadar çıkarayım. Maksimum derecesi iki yüz beş derece bu airfryer'ın. Ee, süre olarak da bir saate kadar pişirme yapabiliyorsunuz. Patatesler ev patatesi. Bunları sadece soydum. Ee, sularını aldım kestikten sonra ve üzerini birazcık tuzladım. Burada da airfryer'ların iddia ettiği üzere bir yemek kaşığı yağla bir, e, bayağı bir patates yapabildiği söyleniyordu. O yüzden sadece bir yemek kaşığı yağ koydum bu fincanın içerisine. Hazneyi açıyoruz. İçerisine burada daha önceden kurulayıp tuzladığım patatesleri ekliyorum. Şimdi üzerine bu bir yemek kaşığı yağı ekliyorum.
Bazı airfryer'larda arada, yani karıştırılacakken de çıkarıp bir tık daha yağ eklenmesi tavsiye ediliyor. Çünkü airfryer gerçekten ürünlerin üzerindeki yağların hepsini aşağı indiriyor, uçuruyor sanki. Şimdi patates ayarını açıyorum. yüz doksan beş derecede yirmi dakika diyor. Siz bunu patatesin kalınlığına, inceliğine göre ayarlayacaksınız ama genelde bu iyi oluyor. Bayağı yağ var bu arada. Patateslerin pişmesine son bir dakika kaldı. Ee, bu sayede hem tam sürede pişip pişmediklerini de görmüş olacağız. Ve bitti. Bittiğinde size böyle bir uyarı veriyor. Ee, ve sonra kendi kendine kapanıyor. Hani sizin ekstra herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Şimdi açıyorum. Şöyle yakından bakalım. Patatesler gayet iyi gözüküyor. Bir tık kurular tabii ki de normal yağlı kızartmaya göre ama gayet çıtır çıtırlar zaten. Şu anda sesi de geliyordur size. Şimdi bunları tabağa aktarıyorum. Zaten çok yağ koymadığımız için öyle çevirdiğimizde bir yağ dökülme durumu olmuyor haliyle. Yine de size şimdi dibinde biriken yağları göstermek istiyorum. Bakın şimdi şöyle ışıkta göstereyim. Şurada bir miktar yine dediğim gibi yağlar birikiyor. Yani şurada görmüş olduğunuz üzere patatesin üzerine döktüğümüz yağı da süzüyor aslında. Yani çok çok az yağlı pişirmiş oluyor. Sosis bu şekilde gözüküyor. Gayet güzel bir şekilde pişmiş o da on dakika içerisinde. Patateslerimiz de oldukça çıtır. Şöyle özellikle kenardaki ince kısımları bayağı çıtır oluyor.
Bu da kızartmalık patates olması tabii ki önemli. Kızartmalık patates yapmadığınızda bu kadar iyi olmuyor haliyle, normal kızartmada da olduğu gibi. Donuk patatesi pişirme performansı çok daha iyi. Çünkü onlar bir tur yağda kızartılmış oluyor. Ee, ama şöyle bir şey denemiştim bir kez. Bir yağ kızdırmıştım. üç dört dakika kadar patatesi o yağın içerisinde kızartıp airfryer'a koyduğumda normal kızartmadan bile daha lezzetli bir kızartma oldu. Bunu da size tavsiye edebilirim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Benzer tanıtım videoları için yorum yazabilirsiniz, abone olabilirsiniz kanalıma. Şimdiden paylaşımlarınız için de çok teşekkür ediyorum. Bu kadar da görüşmek üzere.